Ninem.
Cevap ver. Rahat ol.
Evet nine.
Nine mi? Nine deme bana. Gece yarısı oldu. Hala bir cevap vermedin. Muskan'ın ağzını arayayım dedim ama olmadı. Ondan da bir şey alamadım.
Nine lütfen.
Lütfen deyip durma Akşu. Bak canım, sen inatçıysan ben çok daha inatçıyım. Seni mutlaka buraya getireceğim. O kadar. Doğum günümde gelme. Ama cenazeme kesin geleceksin. Ölüm haberimi aldığın zaman gelmek zorunda kalacaksın. Seni buraya ölümüm getirecekse eğer o zaman öyle olsun. Ben buna da hazırım.
Nine ama...
Muskan neden beni tanıdığını kimseye söylemedi? Yoksa bu Akshara'yla geçmişimi bildiği anlamına mı geliyor? O zaman iyi ki söylememiş. Yoksa iki ailede sebepsiz yere tedirgin olurdu. Bir yanda büyük baba sorgulardı, diğer yanda annem, ne cevap vereceğimi bilemezdim. Eğer o biliyorsa Şarma da biliyor olabilir mi acaba? Ya ufaklık? Bir de onu reçel için aradım. Kim bilir hakkımda ne düşünmüştür, değil mi? Ah Tanrım. Kardeşi neden buraya geldi? Umarım bu yeni sorulara yol açmaz. O zaman ne yaparım hiç bilmiyorum çünkü.
Akshara, madem ninen ısrar ediyor bunu bir düşün. Sana daha önce de söyledim. Dünya yuvarlak. Ne kadar uzağa koşarsan koş aynı noktaya varırsın.
Ama neden? Neden aynı nokta Abhinav?
Şarma'nın kardeşi neden buraya geldi? Olamaz. Biz hayat boyu uzak durmak zorundayken neden kader bizi tekrar tekrar birbirimize bağlıyor ki?
Neden yine aynı noktaya? Altı yıldır mutlu bir hayatımız oldu. Neden her şey böyle devam etmiyor ki? Neden Abhinav?
Ne oldu anne? Neden ağlıyorsun?
Ne yapsaydım? Herkese tatlı dağıtıp kutlama mı yapmalıydım? Torunumun kızı altı yıldır evimize hiç gelmedi. Ben dememe rağmen gelmedi. Bir kere bile Maniş. Herkes bir kenara, beni görmeye bile gelmedi. Sana söylüyorum Maniş. Bu sefer de gelmeyecek olursa eğer ben oraya giderim, o kadar.
Yardım etmemi ister misin?
Hayır abla, sağ ol.
Bu devirde devlet memurluğu pek rağbet görmüyor, değil mi?
Um, büyük şehirlerde öyle olabilir ama küçük yerlerde hala çok değerli.
Umarım burada bir sorun yaşamazsın.
Yaşamayacağımı biliyorum. Yengem hakkında o kadar çok şey anlattı ki hepinizi hiç görmeden tanıyor gibiyim. Büyük babayı, büyük anneyi, nineyi, hatta seni bile iyi tanıdığımı hissediyorum. <laughs>
A, a, be, be, beni de mi? Sana hakkımda ne anlattı?
Öncelikle çok akıllı olduğunu, doktor olduğunu, demek istediği mükemmel bir doktor.
A, Akşu, e, yani Akshara, o iyi değil mi? Mutlu ve hayatından memnun.
Yengem tam bir üç M'dir. <laughs> Demek istediğim mutlu, mesut ve memnun. Aa, ben de ailemi aramak üzereydim. Büyük annemle konuşmam lazım. Sonra da abimle ve yengemle. Onunla konuşmak ister misin?
E, hayır, başka zaman konuşurum. Şimdi Ruhi ile ilgilenmem gerek. Ve ben artık gitmeliyim. Hoşça kal, görüşürüz.
Güle güle.
Hoşça kal.
O kalın kitapta kaç yasa var Akshara?
Çok var.
Gece ders çalışmayı yasaklayan bir yasa var mı acaba?
Uzun zamandır derslerimden geri kalıyorum Abhinav.
İlerlemek istiyorsun değil mi? Hem hayatta hem de derslerinde. Benim ne derslerim oldu Akshara ne de bir ailem. Yani hakkında pek bir şey bilmiyorum. Ama yük taşımak nedir bilirim. Aklen ve bedenen insanı hırpalar, tükenme noktasına getirir. Yani demek istediğim, bazen bu yükten kurtulmak gerekir.
Annem ip atlamayı biliyor mu?
İp mi? Ne ipi?
İp işte. Peki başka ne yapabiliyor? İyi koşuyor mu? Seksek oynayabiliyor mu?
Bak, annen hala iyileşme sürecinde. Şimdilik bunların hiçbirini yapamaz.
Of ya! Amcam sürekli meşgul, annemse hasta. Yarın ne yapacağım ben?
Yarın ne var ki?
Bir arkadaşım doğum günü eğlencesi düzenliyor. Ebeveynler de orada olmak zorunda. Pasta kesildikten sonra hep birlikte oyunlar oynayacağız ama benim gitmem çok zor görünüyor.
O partiye gideceksin güzel prenses.
Amca!
Amcana güvensen.
Hadi o zaman biraz şakara.
Sana söyledim, şakar değil şeker diyeceksin.
Her neyse işte, beni anladın sen.
Amcana gel bakayım, seni biraz uçurayım hadi.
<laughs>
Hadi atla gidelim.
Partiye ebeveynler davetli. Yakınları değil.
Amca, ebeveynlerle yakınlar arasındaki fark nedir?
Canım, ebeveynler anne babalardır. Yakınlar, onlar da aslında...
Ebeveyn sayılmazlar.
Ruh, canım, sıfatların bir anlamı yok. Önemli olan sevgi. İlişkiler söz konusu olduğunda bu her şeyden önemlidir.
İkincisini anlamadım ama ilkinde anladım galiba. Ben seni seviyorum, sen de beni.
Evet, seni seviyorum. Ha! <laughs> Bunu sakın unutma. Biri seni gerçekten seviyorsa, ebeveyn veya bir yakının olması önemli değildir.
Kesinlikle öyle.
Gidelim biz. Değil mi Parti abi?
Her neyse. İkiz mi olsak diyorum.
Evet, hatta ikimiz de aynı çoraptan giyelim.
Ama çoraplarımızı kimse görmeyecek ki.
Ama biz aynı çoraptan giydiğimizi biliyor olacağız. İkimiz de aynı çorap giyiyor olacağız.
Tamam. Ru ve amcası aynı çoraptan giyecek. İkiz gibi görünecekler.
Aramızdaki bağı çoktan ayağa düşürdün. En azından onların bağına kötü gözle bakma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.